Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen Atrax Fuarı'nda şimdi de Aqualife firma yetkilisi Oğuzhan Paçacı ile birlikteyiz. Oğuzhan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Evet.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Aqualife olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
iki bin sekiz yılında Aqualife markasıyla havuz kimyasalları sektörüne giriş yaptık.
Hı hı.
iki bin sekiz yılından beri e, Türkiye havuz piyasasında kimyasal desteğimizi sağlıyoruz. iki bin on yılından itibaren de ruhsatlandırmalar geldikten sonra biyosidal ruhsatlarımızı alaraktan biyosidal ruhsatlı ürünlerimizle e, Türkiye piyasasında öncü firma olmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Süper. E, tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine havuz kimyasalları girince daha da önem arz ediyor.
Evet.
Ham madde çünkü bunlar.
Evet, doğru.
E, bu işin incelikleri nelerdir peki?
Ee, birinci önceliğimiz kalite bizim.
Hı hı.
Ee, sonuçta havuz insanların içerisinde eğlendikleri bir ortam.
Evet.
Havuzların temiz olması, hijyenik olması birinci önceliğimiz aslında. Bunu da e, getirdiğimiz kimyasallar, ürettiğimiz kimyasallarla e, sağlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Havuzların temiz olmasını.
Süper. Peki ne gibi hani ham maddeler üretiyorsunuz? Sadece havuz kimyasalları olarak mı?
Aqualife markasıyla sadece havuz kimyasalları olarak çalışıyoruz.
Hı. Hı hı.
E, tüm klor çeşitleri, yüzde elli altılık, yüzde doksanlık, e, kalsiyum hipoklorit, tablet formları, granül formları, e, pH düşürücü, pH yükseltici toz ürünlerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı, onları da.
E, yosun önleyici, çöktürücü, parlatıcı ve sürekli temizleyici sıvı ürünlerimiz var. Bunların hepsiyle havuz sektöründe kimyasal olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Ürün çeşitleriniz geniş.
Evet.
Süper. Tabii birçok bu sektörden firmalar var. Ee, sizleri diğerlerinden ayıran temel özellik sizlere göre nedir?
Evet. Kalite.
Kalite.
Evet, yani onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Türkiye pazarında yaklaşık dokuz yüz on bin ton civarında bir kimyasal tüketimi oluyor.
Ciddi bir rakam, evet.
Ee, ve her zaman büyüyen, devamlı büyüyen bir pasta aslında. Çünkü yapılan her evde bir havuz oluyor.
Hı hı. Doğru.
Artık havuz lüksten e, genel kullanıma, normalleşmeye geçti.
Normalleşti artık. Siz de proje bazlı da çalışabiliyorsunuz genel olarak.
E, genelde biz e, ham madde ve palet bazında satıcılar, bayiler kanalıyla gidiyoruz.
Hı.
Son kullanıcılarla e, bayilerimizi ve satıcılarımızı yönlendiriyoruz yani.
Peki ihracat oranımız nasıl?
E, Türkiye Cumhuriyetlere gönderimizi başlıyoruz. Bu fuar sayesinde biraz önce Rusya ile bir bağlantımız oldu.
Güzel. Aa, süper. Yeni pazarlar geliyor.
Rusya, evet, yeni pazarlar geliyor. Irak, Suriye tarafına ürünlerimizi sağlıyoruz.
Süper.
UNICEF'in birçok projesinde içme suyu dezenfektanı için kalsiyum hipoklorit ürünümüzle destek olduk. Orada satışlarını yaptık oraya.
Güzel. Sosyal etkinliklerde de sizler aktif olarak, faal olarak hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Ya başta dediğim gibi yaklaşık dokuz on bin ton civarı bir havuz kimyasal tüketiminin üç bin beş yüz tonunu Kale Kimya olarak Aqualife markasıyla biz sağlıyoruz.
Hı hı. Aslında siz üstlenmişsiniz yarısından çoğunu gibi diyebiliriz.
Evet, yani yüzde otuz yüzde otuz beş pazar hakimi diyebiliriz yani.
Evet. Süper. E, tabii başarı tek başına olmuyor.
Evet, bir ekip, evet, bir ekibimiz var.
Profesyonel bir ekip de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibimiz var?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, satışta dört kişiyiz.
Hı hı.
İlk satış ekibimiz, depo, laboratuvar, Ar Ge hepsini kattığımızda, tüm Kale Kimya'yı kattığımızda aslında yüz elli kişilik bir personelimiz var yani.
Hı hı. Hı hı. Gayet ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz aslında.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Ve bu işletmenin de öğrendik ki e, kadın yönetimi ve kadın çalışana çok fazla değer verdiğini ve çok fazla sorumluluk verdiğini ve başarıyı da <laughs> evet, genel olarak da e, aslında Türkiye'de de çok fazla görüntüleyemiyoruz.
Evet, evet. yüzde altmış beş, yüzde yetmiş beşimiz kadındır yani.
Fabrika müdürü, fabrika müdürü yardımcısı kadın olarak ki bu da bir güzel bir düzen getirmiş. Bu şekilde başarıya da geliyor aslında bu.
Evet, doğru, doğru.
E, peki siz de iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızdan bahseder misiniz?
Kale kimya nokta com internet adresimizden bize ulaşabilirler.
Hı hı. Oradan tüm detayları görebiliyorlar.
Evet, tüm detayları görebilirler. Instagram'da yine Kale Kimya olarak etiketli postlarda görebilirler.
Hı hı.
Kale Kimya'nın kendi sayfası var.
Süper.
Onun içerisindeki havuz kimyasalları bölümünden de direkt bize ulaşabilirler.
Orada ürün detaylarına bakabiliyorlar.
Var, ürün detayları da var. İletişim bilgilerimiz de var orada hepsi.
Hı hı. Peki lokasyon olarak e, neredesiniz ve Kartal'da fa-
Merkez ofisimiz Kartal'da. Kartal'da merkez ofisimiz var. Düzce'de ve Gebze'de iki fabrikamız var.
fabrikalarınız, orada üretim yerleriniz var.
Üretimlerimiz orada oluyor. Ayrıca depolar var tabii ki.
Hı hı.
Oralardan da dağıtımları sağlıyoruz.
Süper. Peki son olarak fuarınız nasıl geçiyor? Oldukça yoğun bir standınız var.
Evet, siz de geldiğiniz gibi sizle görüşmek biraz uzun sürdü.
Evet. <laughs>
Yoğun geçiyor. Sağ olsun müşterilerimiz, misafirlerimiz yalnız bırakmıyorlar bizleri. İnşallah verimli bir fuar geçireceğiz.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. İnşallah. İçiniz rahat olsun. Havuzunuza biz bakıyoruz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden iyi çekimler dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.